Kripto para piyasalarında NEXUS Pro indikatör sistemlerinden Pepe Coin'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Pepe Coin'de short sinyalimiz aktif devam ediyor. Pazartesi on dört Eylül iki bin yirmi beş tarihinde gelen short sinyalle beraber yüzde on üç long sinyal, short sinyalimiz aktif devam, aşağı yönlü. on iki yetmişten aldığı tepkiyle beraber düşmeye devam ediyor ve aşağı yönlü beş yüzlerin altındayız. dört yüz iki fiyatlanması var. Dip iki yüz yetmiş dokuz olarak iğne atmıştı. Bu fiyatlanmaya doğru da şu an bir hareketlilik içerisinde, yavaş bir, e, hareketlilik de olsa aşağı yönlü hala düşmeye devam ediyor. Gördüğümüz gibi beş yüz yedi üzeri işlem gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde düşüş ivmelenmesi hala devam ediyor diyebiliriz ki bu bölge altında kalıcılığını sürdürdüğü müddet içerisinde de iki yüz yetmiş dokuz dahi konuşulabilecek fiyatlanmalar olabilir. Uzun vadeciler için bakalım. Haftalık grafikte zaten burada omuz baş omuz formasyonu vardı. Tamamen düşüş formasyonuydu Pepe ile alakalı. yüzde altı long, yüzde doksan dört short sinyalimiz var. Aşağı yönlü short sinyalimiz çok sert bir şekilde devam ediyor. Değer kaybı yüzde yetmiş bir arkadaşlar. Ciddi bir değer kaybından bahsediyoruz. Ve iki yüz seksenlere, iki yüz yetmişlere doğru da bir hareketlilik içerisinde, bunu da belirtmiş olalım. Pepe Coin'de short sinyal aktif bir şekilde devam ediyor. Düşüş ivmelenmesi hala devam etmekte arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz NEXUS Pro indikatörü alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bana ulaşım sağlayabilir ve bu sisteme ömür boyu ulaşım sağlayabilirsiniz. İnternet sitemizden de yine detaylı olarak bilgi alabilir ve internet sitemiz üzerinden de sisteme sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Pepe Coin de çok sert düşmeye devam ediyor diyebiliriz.